Hello. Evet, yine bir gitarla karşınızdayım. Bu seferki gitarımız Gibson S G. Netleştireyim şöyle. Evet. Yakından da göstereyim. Şimdi şu an cilalanmadığı için renkleri biraz mat duruyor. Ama cilalanınca bu tamamıyla parlak ve çok tatlı bir şey olacak. Gördüğünüz gibi sap kısmı, klavye kısmı ve gövde kısmı. Arkasındaki detayları da bu şekilde. Yapalım, yapmaya başlayalım. Konuşuruz zaten nasıl yaptığımızı. Öncelikle her zamanki gibi... Ay uçtu, çok rüzgar var bugün. Her zamanki gibi bir ahşap kullanıyorum. Ben bu ahşaplar için bizim evdeki eskiyen suplaları kullanıyorum bildiğiniz üzere. Daha önceki gitarları da onlarla yapmıştım. Kontrbası ve diğer aletleri de. Siz bunun yerine daha kalın bir şeyden bir tane çıkartabilirsiniz. Ben iki tane bundan keserek yaptım bunu. Ya da dondurma çubukları kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Öncelikle bunu bir güzel çiziyorum. Gövde kısmını sadece. Bundan iki tane çiziyorum. Şimdi ikincisini çizerken biraz boşluk bırakacağım. Şunu şöyle koyayım. Ben daha önceden hazırlamıştım. Onları getireyim. Gördüğünüz gibi hop, bunlar benim daha önce çıkarttıklarım. Üstüne renk denemelerim oldu birazcık. Bahsettiğim gibi klavye kısmını oydum. Yani bu şekilde değil. Evet. Gördüğünüz gibi ortası boş. Şimdi altta kalan kısmın, e, kenarlarında bir güzel yuvarlaklaştıracağım ki tam işte şey klavyeyi bir güzel tutsun. Klavyeyi de gördüğünüz gibi dondurma çubuklarından ve abeslang'dan yapabilirsiniz. Ben dondurma çubuğu kullanacağım. Size göstermek için burada abeslang kullanıyorum. Zengin dursun. Evet, daha önceden kesmiştim ben bunu. Şimdi bu kulakları için de yine bir dondurma çubuğu kullanıyorum. Pahalı olandan. Siz yine abeslang kullanabilirsiniz. Bir tane keseceğim bundan. Gövde ve klavye gibi iki tane değil. Bundan bir tane kesiyoruz. Şimdi buralarını deleceğim. Bunun için bir matkap kullanıyorum. Siz bunun için başka aletler kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kesilmiş ve delinmiş hali bu şekilde. Şimdi buraları görüyorsunuz çok bir pütürlü. Netleştirebilirsek evet. Çok pütür pütür ve düzensiz. Bunu yok etmek için zımparalamam gerekiyor. Gördüğünüz gibi zımpara kağıdım da artık zımparalanmaktan mahvolmuş bir biçimde. Evet. Şimdi bunları tavsiyem yapıştırıp da zımparalayın. Çünkü tek tek yaptığınızda tam istediğimiz gibi birebir olmuyorlar. Onu da denedim.
O yüzden yapıştırarak yapın. Şimdi bunları zımparalıyoruz. İşte klavyeyi zımparalıyoruz. Klavyeyi önce yapıştırıp da iki tane olabilmesi için ikisini birlikte yapıştırıp kesmem gerekiyor bir güzel. Ondan sonrasında böyle bir güzel zımparalıyoruz. Fazlalık kısmını kesiyoruz ve yapıştırıyoruz. Klavyenin sonuna gördüğünüz gibi kulak kısmını da yapıştıracağım. Onu da şöyle hafif eğimli yapıyorum. Dümdüz değil. Dümdüz olsaydı zaten direkt dondurma çubuğundan keser yapardık. Eğimli olduğu için zaten parça parça yapıyorum. Evet. Zımparalanmış halini de ufaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi hop gayet güzel ve pürüzsüz bir biçimde. Klavye kısmı da öyle. Klavye kısmının üstüne ekleyeceklerim var. Onları da gösteririm. Şimdi bunu böyle bir güzel yapıştırıyoruz. Bütün parçalarını. Bu şekilde yapıştıracağım. Şimdi klavyenin üstünde kesikler açacağım. Bunları tabii ki de bu klavyenin kendi ölçülerine göre yapıyorum. Rastgele değil. Bunun için de kestikten sonra üzerine telle geçeceğim. Bu teller de işte bizim perdelerimizi oluşturacak. Şöyle daha önceden ayarladığım var. Bu tel, ben bu teli işte kabloların kenarlarını tutturulan kuru yemişlerden çıkan bu tellerle yapıyorum. Yani ekstra bir tel almadım. Tamamıyla geri dönüşüm projesi olsun diye. Şimdi bunun kenarları tamamıyla e, dümdüz değil, hafif kenarlarında oyukları var. Onun dışında ekstra bir oyu şöyle var. E, kenarlarında var sadece ya, ekstra yok. Evet, rengini hazırladım. Klavyenin üst kısmı dışında her yeri kıpkırmızı. Tam kırmızı red wine tarzında bir rengi var. Rengi çok tatlı bence. Kırmızı gitar zaten en sevdiklerimdendir. Kendi gitarım da kırmızı ama bendeki cartlak kırmızı. Bu birazcık daha red wine, daha tatlı. Gördüğünüz gibi klavyenin arkasında boyuyorum. Cilalanınca böyle bir renk oluyor. Bu şekilde olmuyor. Bu çok mat bir renk. Şimdi gördüğünüz gibi klavyeyi de bitirdim. Üstündeki teller. Kenarında beyaz bir çizgi var. Klavyenin kendisi ve kulak üst kısmı siyah. Gördüğünüz gibi. Şimdi buralarına, o deldiğim yerlere de minik minik metal parçacıklar yerleştirdim. Bunu da ataçla yaptım. Siz normal metal parça da alabilirsiniz.
Dediğim gibi geri dönüşüm projesi olsun diye ben bu şekilde kullanıyorum. Şimdi kulaklar için de akorlarını yapabilmek için gördüğünüz gibi e, bunları kola tenekeleri ve küçük tel çubuklarla yaptım. Bu, bu tel çubuklar da işte bildiğiniz ataşla. Bu da kola tenekelerinden yaptığım parça. Bunları tek tek yapıştıracağım. Göstermeye çalışayım şöyle. Bu minik parçalar klavyenin arkasına, kulak kısmının arkasına gelecek. Şimdi bunun bir de koruyucusu var. Koruyucunun altına önce metalle geçeceğim. Sonra siyahla geçeceğim. Yani iki tane olacak. Önce metal kısmının için yapıyorum. Yani buradaki bu birebir aynı olması için buradakini keserek yapıyorum. Siz bunu makasla da kesebilirsiniz. İşte ne bileyim hobi bıçağı olabilir, normal bıçak olabilir. Ben aynılarını tekrar tekrar kullanabilmek için zarar vermeden kesmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi altına metali yapıştırdım. Üstüne de siyahı yaptım. Telleri için de bildiğiniz bir elektrik kablosu kullandım. Ve bunları da elektrik kablosunda kola tenekesinin içerisinde delikler açarak tek tek geçirdim ve kıvırdım. Gördüğünüz gibi kablo bu. Bildiğiniz kablo yani. Kablonun içinden çıkan gümüş teller. Bazı kablonun içinden bakır tel çıkıyor. Yani bakırı da gümüşe boyayabilirsiniz, sizin tercihiniz. Ham bakırlar için yine kola tenekesinden kestiğim parçalar var. Şöyle bunları tamamıyla o çıkar, çıktı aldığım gitarın resmine göre ayarladım. Tek tek ona göre keserek yaptım. Yani kafamdan uydurduğum bir şey değil. Bunların bütün hepsini birleştireyim gelirim. Hop, evet bu da birleşmiş hali. Düğmeleri için daha önce de söylemiştim. Kalemin içinden çıkan o yuvarlak boru var ya, o boruyu siyaha boyayarak yaptım. Onları böyle tek tek kestim, yapıştırdım. Gördüğünüz gibi kulak kısmına da bunları yapıştırdım. Bu kısım çok güzel oldu. Ne kadar detay varsa onlar gösteriyor. Evet, az önce göstermeyi, yani yapmayı unutmuştum. Şöyle ufak bir işte askı kısmı ve e, iç aksımını barındıran yer için arkada siyah bir yer var. Onların hepsini tek tek yerleştirdim.
Bunların üstünden gümüş rengiyle geçiyorum. Gümüş rengi burada maksadımız birazcık daha gösterişi arttırmak. Ben de boya yoktu, kalem kullandım. Cilaladıktan sonra zaten hiçbir anlamı kalmıyor. Yani normal bu şekilde bıraktığınızda boyuyor ama cilalandıktan sonra boyamıyor. Öyle söyleyeyim. Düğmelerin hemen yanında bir on off düğmesi de var. Onu da telle yaptım. O zaman ne diyoruz? Buradan çizim videolarına, buradan diğer gitar videolarına, buradan minyatür videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok sevinirim. Aşağılara yorum da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.